Sevgili izleyenler, sırada şimdi Sivaslıların evlilik töreni var. Sivaslıların evlilik töreninde damadın babası Uğur Zorlu Avusturya ekibini ve beni evine davet etti. Evinin önünden gerçekleştirmiş olduğumuz röportajları ve damadın salona kadar geliş anını ekranlarınıza getireceğiz. Ardından da Han Evlilik Sarayı'nda gerçekleşen düğünün renkli görüntülerini hep birlikte şimdi izleyeceğiz.
Bu hafta Viyana'da sosyal ve kültürel etkinliklerden biri olan Sivaslı Zorlu ailesinin mutlu gününü ekrana getiriyoruz. Zorlu ailesinin Avrupa'dan ve Türkiye'den gelen misafirleri düğünde buluştu.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Uğur Zorlu.
Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
18 senedir Avusturya'dayım.
Bugün mutlu gününüz. Neler hissediyorsunuz öncelikle?
Gerçekten bugün çok mutluyuz. Tabii hepimizin beklediği bir andı. Ve misafirlerimize de hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Burada bizleri yalnız bırakmadıkları için.
Bayağı kalabalık yani. Bu herkes burada mı yaşıyor?
Evet. Yok, çok misafirimiz var. Danimarka'dan, Salzburg'dan, Almanya'dan çok misafirlerimiz geldi.
Eşinizden birkaç görüş alalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serbest Zorlu.
Neler hissediyorsunuz şu an ilk çocuğunuzu evlendiriyorsunuz bu mutlu gününüzde?
Çok mutluyum yani konuşacak kelime bulamıyorum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Durmuş Ünalan.
Durmuş Bey, Türkiye'den geldiniz.
Evet.
Şu anda burada da düğünlerin nasıl yapıldığını görmüş oldunuz. Bir fark var mı Türkiye'den?
Yok. Türkiye'den bir fark yok.
Bu kadar bekliyor muydunuz?
Çok güzel. Beklemiyordum ama güzel bir.
Türkiye'den geldiniz. Neler hissediyorsunuz? Eşinizle şu anda düğün salonuna doğru hareket edeceksiniz. Gerçekten çok kalabalık bir grup sizi burada karşıladı ve buradan düğün salonuna geçiyorsunuz.
Mutluyum ama
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
ya annem babam olsaydı daha mutlu olurdum.
Onlar neden gelemediler? Vize dolayısıyla mı?
Evet, bize
Ama onlar sizi seyrediyorlar, seyredecekler. Onlara neler söylemek istersiniz?
ya selam söylüyorum.
Ben Ömer Zorlu.
Ömer, neler söyleyeceksin bu mutlu gününde?
Bilmem, en mutlu günüm, bir şey söylemeyeceğim.
Bu arada bir sürpriz yapıyoruz. You Talk Türk bizim sponsorumuz, Türkiye'ye 5 sente konuşturuyor. Artık daha sık Türkiye'deki sevdiklerinizle konuşabileceksiniz. Ben hemen düğün salonuna gitmeden size bunu takdim ediyorum. İçinde 10 euroluk konuşma var.
Hemen kameralarımızı Han Düğün Sarayı'na çeviriyoruz. İlklerin yaşandığı düğün sarayına ve Sivaslıların bu harika düğününden renkli görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Sakın kaçırmayın.
Bana ne gelecekse dünyanın sonu, bitecekse bitsin artık hayat yolu. Korkum yok, içim rahat, huzurla dolu. Aşkı yaşadım senle bir ömür boyu.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.